Hepinize merhaba arkadaşlar. Az önce bir öksürük nöbeti geçirdim. Ve sigarayı bırakma kararı aldım. Bu benim için önemli bir karar. Çünkü ben sigarayla bütünleşmiş bir insanım. Sigara beni ele geçirmiş artık. Ben sigaraya hükmetmiyorum. Sigara bana hükmediyor. Ve bu beni rahatsız etmeye başladı. Ben sigarasız her şeyi o kadar sigarayla kodlamışım ki. Bu videonun konusu bu değil ama böyle bir giriş yapmak istiyorum. Her şeyi o kadar sigaraya kodlamışım ki. Sigara kahve, sigara alkol, sigara yemek sonrası sigara, yemek öncesi sigara. Hiçbir şey yapmıyorsun sigara. Arkadaşınla buluştun sigara. Sohbet ediyorsun sigara. Yalnız kaldın sigara. O kadar her boku kodlamışım ki sabah uyanıyorsun sigara, akşam yatmadan önce sigara. Ciğerlerim artık iflas etmek üzere amına. Ve ben bu durumdan rahatsızım. Bu kadar genç yaşta, bu kadar öksürmek bana rahatsızlık veriyor. Yani bu bir korku da değil. Ben bunu yediremiyorum kendime. Böyle bir başlangıç yapıp videoma geçiyorum. Bir dakika konuştum. Şimdi bugün konumuz amcılık. Çok alakasız değil mi? Yani çok önemli bir konu gibi lanse etmeyeceğim. Yansıtmayacağım böyle. Fakat önemsiz bir konu. Ama bu önemsiz konuyu önemli yapan iki unsur var. İki unsurdan bahsedeyim. Birincisi kişisel bir unsur. Kişisel tarafını açayım. Ben dışarıdan çok amcı gözüküyorum. Bunu geri bildirim olarak insanlara soruyorum. Ben nasıl gözüküyorum diye soruyorum. Abi ben nasıl gözüküyorum dışarıdan? Bunu kadınlara da soruyorum. Sence ben nasıl gözüküyorum? Amcı gözüküyor muyum diye soruyorum. Ve kadınlar diyor ki Arda sen amcı gözüküyorsun, evet. <laughs> Yani çok ama öyle değilsin. Yani diyorlar. Yani tam tanıdıkça bunu diyorlar. Şöyle amcı değilim diye bir iddiam yok. Ben amcılığın ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Bu videoda bunu sorgulayacağım. Amcılık ne demek? Amcılık neden bu sıfatı erkeklerin birçoğuna rahat bir şekilde vuruyoruz? <laughs> Duygusal bir taraftan da bakmıyorum yani. Gayet anlamaya çalışıyorum. Samimi bir şekilde anlamaya çalışıyorum. Şöyle bir iddiam da yok. Ben amcı değilim. Yani kendimi bundan paklamak için, aklamak için bir çektiğim savunma mekanizması videosu değil bu. Amcı olabilirim.
Her şey olabilirim. Kıvırcık saçlı, gözlüklü olabilirim. Sorun bu değil. Ne olduğum sikimde bile değil. Amcıysam da amcı olmak okey derim yani. Ne yapayım ben böyleyim derim. Ama gerçekten böyle miyim? Yani bunu oturup düşünmek gerekiyor. Herkesin düşünmesi gerekiyor. Çünkü insanlar bize çok sıfat koyacak, koydular ve koyacaklar. Her insana sıfat koyacaklar. Bu kaçınılmaz bir gerçeklik, hayatın gerçekliği ve o sıfatların, sıfat elbiselerinin çok az bir kısmı bizim bedenimize ve ruhumuza gerçekten uyacak. Ben bunu ifade etmeye çalışıyorum esasında. Yani bu size şimdi amcılık konusunun ikinci unsurundan bahsedeyim. Bu amcılık mevzusu çok yeni bir kelime, tamam mı? Eskiden amcı diye bir kavram yoktu. Benim zamanım, ben 99 doğumluyum ve ben çok uzun yıllar amcı kelimesini duymadım. Son birkaç yıldır var. Yeni doğan bir bebek bu kelime, tamam mı? 0-2 yaş aralığında bir bebek yani. O eskiden yoktu anasını satayım. Eskiden ne vardı? Orospu vardı. 100 yıldır, 1000 yıldır, on binlerce yıldır orospu kelimesiyle yetiniyorduk. Erkeğe de işte zampara, çapkın, işte hovarda, Kazanova tarzı böyle çok kadınla beraber olan erkek. Artık Teoman da diyoruz amına koyayım. O Teoman falan yani. Çok kadınla beraber olma eğilimi olan erkeğe, çok eşliliğe eğilimi olan erkeğe böyle aslında erkeği yüceltici sıfatlar konuluyordu. Erkeğin artık erkeği alçaltıcı bir sıfat olarak, ki ben böyle düşünüyorum. Yani böyle çok kadın peşinde koşan erkek gerçekten geri zekalıdır. Yani benim de koştuğum dönemler oluyor. Kadın peşinde koştuğum dönemler oluyor. Bunu reddetmiyorum. Sigara içiyorum mesela. Bu geri zekalıca bir şey ama içiyorum. Ona benzeyen bir şey bu. Yani kadın peşinde koşmak kişinin kendisine yapabileceği bir eziyet yani. Böyle zaman kaybı amına. Ve insan bunu yapıyor bazen. O yüzden kendinizi sadece bunu sorgulamak istiyorum. Ama tek amacım bu yani. Bu amcılık meselesi ne demektir? Şimdi ikinci unsur dediğim şey de bu aslında ve bu amcılık konusunda çok yeni doğan bir bebek olduğu için, yeni doğan bir kelime olduğu için kimse konuşmadı şu ana kadar. Konuşulmamış bir mevzu ve işte yıllardır mesela Neyse saçma olacak ama ya yıllardır mesela atıyorum eşcinsellik üzerine tartışma yapıyoruz değil mi Twitter'dan falan filan ya da feminizm üzerine tartışmalar dönüyor Twitter'da vesaire. Fakat bir tane Allah'ın kulu da çıkıp arkadaşlar şu amcılığı da bir tartışalım diyeni duymadım. O yüzden bu video bence bu açıdan önemli bir video. Yani önemli olmasının iki sebebi, iki unsurundan biri benim kişisel duygularım, birincisi, ikincisi de bu meselenin konuşulmamış olması daha önce. Şimdi amcılık ne demektir? Eskiden orospu diye bir kavram vardı. Yani orospunun erkek versiyonu aslında. Erkekçe bir çevrimi ve orospu gibi kişiyi aşağılamaya yönelik, kişiyi alçaltmaya yönelik, kişiyi ezmeye, zorbalamaya yönelik bir eylem. Amcı sıfatı yapıştırmak. Ve orospu nasıl bir sıfattır? Kişinin üzerine yapışır ve yayılır. Biri birine orospu diyorsa o orospuluk yapıp yapmamasının hiçbir önemi yok. O kadının orospuluk yapıp yapmamasının hiçbir önemi yok. Adı biri ona orospu diyorsa ve başka birisine bu orospu diyorsa insanlar ona kötü bakmaya başlıyor. Kısaca değer kaybediyor. Toplumsal değer kaybı yaratan bir kelime orospu. Bu acı bir gerçek. Yani çünkü acı olmasının tarafı kadınların haksız yere bu sıfata bazen maruz kalması ve bu sıfatın üzerinden kaldıramamaları. Anlatabiliyor muyum? Haksız yere yani ve bunun erkek versiyonu da amcı. Şimdi amcılık <clears throat> ne demektir? Ona dönelim. Amcılık bir erkeğin bir kadına, kadın denen yaratığa, varlığa sadece cinsel organı olan vajina olarak bakması, bir et parçası olarak bakması demektir ve sadece bir kadının ruhundan ve bedeninden ayrı olarak vajina denen işte bilmem 250 gram diye bir geyik vardır. 250 gramlık organı talep ediyorsa bir erkek, bu bütün kadınlarda var olduğu için bu organ, Çok fazla kadına bir episodda bir epizot düşünün, zaman dilimi düşünün ve o epizot içerisinde çok fazla kadına bir anda talep edecektir. Bir anda talep edecektir. Günümüzdeki talep yöntemlerine mesela Instagram'dan takip atmak, DM atmak, storiesini alev atmak amına koyayım. Tamam mı? Ya işte yani Instagram'dan takip atmak masum bir eylem. Eyvallah ama benim burada kastettiğim farklı bir şey. Yani talebin bir anda çok yoğun bir şekilde kadınlara böyle bir yelpaze gibi açılması. Erkeğin çok kısa bir epizot içerisinde çok fazla kadını aynı anda talep etmesi. Amcılık. Benim gözümde böyle. Orospuluk da bunun kadın versiyonu. Yani binlerce yıldır süren, benim düşüncem değil bu, objektif olarak baktığım zaman erkeğe hovarda, zampara bu zamana kadar yani. Artık amcı diyoruz erkeğe. Daha alçaltıcı bir kelime kullanıyoruz. Erkeğe hovarda, zampara gibi, çapkın gibi, işte daha yüceltici, erkeğin çok eşliliğe olan eğilimini yüceltici kelimeler kullanırken günümüzde orospuluk, yani binlerce yıldır kullanılan orospuluk kelimesinin eş değeri olan erkek cinsiyetine atfedilen bir amcılık kelimesinin geldiğini görüyoruz. <coughs> Şimdi amcı ya da orospu insanlar, işin özü şu, tamam mı? Çok lafı dolandırdım biliyorum, farkındayım ama ben şunu demek istiyorum. Özünde şunu söyleyip çekileceğim. İnsanlar zaman zaman böyle dönemlerden geçebilir. Ve bunu yaptığı için o insan kalıcı bir şekilde bak, amcı olabilir insan, orospu olabilir insan ama bir epizot içerisinde olur. Onu demeye çalışıyorum. Sonsuza kadar süren bir sıfat değil bu. Bunun bilinmesi gerekiyor. Çünkü bu sıfatın özelliği kalıcılık arz ediyor. Ama kalıcı bir davranış paterni değil orospuluk. Anlatabiliyor muyum?
Kadın erkek fark etmez. Hepimiz zaman zaman orospuyuz. Hepimiz zaman zaman yarak delisiyiz. Vajina delisiyiz. Ve bunun için kendi karakterimizden, duruşumuzdan, ahlakımızdan belki de ödün veriyoruz. Ve bu ödünlerin, verdiğimiz bu ödünlerin nasıl desem telafisi zor oluyor. Esasında telafisi olabilir. Ama toplumsal telafisi olmuyor. Kişisel öznel telafiler olabiliyor bu. İşte normal insan normal duruşundan verdiği ödünün kişisel telafileri olabiliyor. Fakat toplumsal telafiler olmuyor. Yani atıyorum bir tane kız ismi söyleyeyim. Ayşe diyelim. Ayşe diye bir kız var okulda ve kızın adı çıkıyor. Ayşe Ahmet'ten ayrılmış. Hemen Mehmet'le sikişmiş. Aynı anda Ayşe ile Mehmet Ahmet varken de sikişiyorlarmış falan. Böyle küçük bir ipin ucundan bir senaryo yazılıyor. O senaryo kulaktan kulağa yayılıyor. Kulaktan kulağa değil ya da bilmiyorum artık ne boksa yani. Bir kişi bile bilse zaten herkes öğreniyor amına koyayım. Öyle bir devirdeyiz. <laughs> Yani tutup da kimseye bir sırrını da veremiyorsun amına koyayım. Yani o garip bir devirdeyiz yani. Neyse. Yoruldum ya. Amcılık üzerine konuşurken yoruldum. Kısaca adı çıkıyor Ayşe'nin ve evet bir orospuluğa meyil etmiş olsa bile senaryolaştırılmış bir şekilde daha ağır bir orospuluk atfediliyor var olan durumdan ve o orospuluk sıfatı toplumsal anlamda Ayşe'nin üzerinden gitmiyor. Bu hatanın telafisi o anlamda olmuyor. Yoksa Ayşe bir bok yemiş, yiyebilir, hepimiz yiyoruz zaman zaman. Ama ya bunların telafisi oluyor. Kişisel karakter olarak bizi kötü hissettiriyor. Ben yanlış bir şey yaptım, bir pişmanlık duygusuyla geliyor. Bir hata yaptım duygusuyla geliyor ve bir acı çekme süreci oluyor. O acı çekme sürecinden sonra bir daha bu hatayı tekrarlamamak üzerine bir ders çıkarıyorsun. Duygusal bir ders bu. Yani böyle kitapta teorik okunan bir ders değil, pratik bir ders. Bunlar telafiler oluyor ve değerli, kıymetli şeyler bunlar. Hepimiz zaman zaman bir bok yiyoruz. Yani ben yemiyorum diyenin amına koyayım, tamam mı? Bu bir yalan. Benim de evet epizot halinde kısa dönemlerde kadın peşinde koşmuşluğum olmuştur. Bu bana zarar verdi, görüyorum. Ve bu sigara içmek gibi sigaranın zararlı olduğunu biliyorum ama içiyorum ya. Evet, bu epizotların zararlı olduğunu biliyorum ama yine de yapma huyumu biliyorum. Ve bundan sıyrılmaya çalışıyorum. Sigarayı bırakmaya çalıştığım gibi. Ve sikimde bile değil insanların ne düşündüğü. Tamam mı? Sigara içtiğim için beni yargılamalarına benziyor bu çünkü. Onun dışında amcılık ve taciz ayırmak lazım. Taciz apayrı bir kavramdır ve asla bırak toplumsalı, kişisel anlamda da telafisi yoktur. Yani bir insanı taciz etmek, alkollüydüm, carttım, cırttım, onun altına sığınamazsın. Yani amcılıkla tacizi ayırmak lazım. Çok kibar amcılar da vardır bu arada yani. Onu da söyleyebilirim. Yani am dileniyor adam artık yani. Dilenci bir amcı. Çok garip türleri var bu amcılığın. Seviyeleri vardır amcılığın bu arada. Orospuluğun seviyeleri vardır. Erkek orospularının ve ben mesela benim amcılığım low seviye bir amcılık olduğunu düşünüyorum, varsayıyorum. <laughs> Bu çok içten söylüyorum bunu yani. Bende bir, evet, hafif bir amcılık var fakat low seviyede, yani düşük seviyede seyreden bir, çok da göze batmayan, göze batsa da tanıdıkça beni insanların evet Arda şey yani öyle rahatsız edici bir alçak bir tarafı yok gibi onu hissettirebilirim yani. Onu şey yapabilirim. Gerçek bu çünkü. Tamam mı? Neyse. Çok video uzatmadan 20 dakikada bitireceğim. 2 dakikaya bitiririm. Amcılık üzerine ne konuştuk? Amca erkekler vardır. <laughs> Ve var olacak falan böyle. Saraçhane'ye gidip böyle pankart şey yapacağım. Amcı var, amca erkekler vardır falan. Amcı gayler vardır gibi gibi.
Buraya amcıları savunmak değil amacım. Bunu fark etmişsinizdir. Amcıları yargılamak da değil, amcıları anlamaya çalışmak. Hepimiz zaman zaman orospuluk yapıyoruz. Bu orospuluklar bize zarar veriyor. Bunun farkında olmamız gerekiyor. Sigaranın zararlı olduğunu bilip yine de içiyorsan okey. Ama geri zekalı olduğunu kabul et. Yani ben bazen kabul ediyorum, ben geri zekalıyım, sigara içiyorum diyorum. Amcılıkta da böyledir. Yani ben bazen karı peşinde koşuyorum yani diyorum. Yani bu zavallıca bir şey yani. Evet, sadakat çok güzel bir şey arkadaşlar. Bir kadına tek eşli olan sadakat, bağlılık çok güzel bir şey ve bu çok nadir günümüzde nadir yakalanan bir şey ve çapkın, hovarda, amcı ne dersen de, orospu ne dersen de o tek eşliliğin onuruna, onun kutsallıktan kastım da ulvi bir anlamda değil. Yani o kutsallık insanın mutluluk seviyesiyle alakalı bir olgu ve insanın tek eşlik ve sadakat kadar mutlu edebilecek bir ilişki türü var olduğuna inanmıyorum. İnsanın her tür ilişki, cinsel ilişki, erotik ilişki ne boksa mutlu edebilir. Her tür ilişki bakın, tamam mı? Her tür ilişki bir insanı mutlu edebilir ama bir insanın tek eşlik ve sadakat kadar, sevgi kadar, içinde sevgi varsa sadakat olur çünkü. Bu kadar bilişsel, insana ait bir huzur duygusu, mutluluk duygusu, serotonin kaynağı olamaz. Hiçbir cinsel yönelim, yani yönelimden kastım cinsel paternlerden bahsediyorum, cinsel davranışlardan bahsediyorum, çok eşlikten bahsediyorum, grup seksten bahsediyorum, vesaireden bahsediyorum. Yani evet, insanlar bir kişiye şiir yazıyorsa, bir kişiye aşık oluyorsa orada güzel bir taraf vardır. Evet, yani onu da tadına varmanızı diliyorum yani. Ben tek eşliği savunan bir insanım. Açıkçası sadakati savunan bir insanım. Bu konuda ne kadar başarılıyım? Bu bir tartışma konusu ama bunu tartışmayacağım yani. Çünkü mevzu ben değilim. Mevzu ben burada bir konuyu masaya yatırıyorum. O konunun öznesi olmak gibi bir kaygım yok. Bunu söylemek istiyorum. Onun dışında ne konuşabiliriz? Biraz dinlenelim. <laughs> Çünkü ben edit yapmıyorum. Yani videolarımı edit yapmıyorum. Silmiyorum, kırpmıyorum, kesmiyorum. O yüzden videoyu bitireyim mi bitirmeyeyim mi şu an kararsızım. Bir 30 saniye istiyorum sizden. Bakalım aklıma bir şey gelecek mi daha fazla amcılıkla ilgili.
Yani amcılığın seviyeleri vardır demiştik. Amcılık da bir tecrübedir zaten. Yani bir amcının ne kadar amca olduğunu fark edebilirsiniz esasında. Yani o kendini fark ettirir ne kadar amca bir insan olduğunu ve belli bir kriter, belli bir raddeden sonra şey olmaya başlıyor. Rahatsız edici olmaya başlıyor. Çünkü üst seviye amcılarda yalan ve manipülasyon had safhadadır. Yani bunu söyleyebilirim. Çünkü am için adam şey ya, am için yani adam kesecek yani, tamam mı? Ya o kadar aç yani, tamam mı? Belli bir şeyi yok. Omurga, duruş gibi herhangi bir nasıl desem herhangi bir ahlaki değer kalmamış. Omurga değeri kalmamış yani. Onun dışında ne diyebiliriz? Son olarak ne diyelim? Ben bu videonun altına tartışmak yaratmak istiyorum açıkçası. Onu söyleyeyim. Amcılık. Bu kadar ya, aklıma başka bir şey gelmedi. Görüşmek üzere arkadaşlar. Yorumlarınıza yanıt vermeye çalışacağım. Söz veriyorum. Kadınların da bu konuda ne düşündüğünü merak ediyorum. Yani kadınlar zaten hep amcı diye etiketliyor. Yani biz erkekler orospu diye etiketliyoruz ya kadınlar. Onlar da bizi amcı diye etiketliyor. Çok normal. Erkeklerin ne düşündüğünü merak ediyorum. Görüşmek üzere. Sevgiler, iyi akşamlar, iyi geceler, iyi gündüzler, iyi sabahlar, ne haltsa. Sizleri seviyorum. Çok öpüyorum. Görüşmek üzere.